Bitter çikolata ve bir adet Ayhan Gözü Kızıl. <laughs> Hemen başlayalım. Ne yapacağım? Aa, en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Protein tozu elimizde olacak. Ya gel beni ye diyor şu an ya. Gel beni ye. Antrenman Atölyesinden herkese merhabalar. Bugün sağlıklı, fit atıştırmalık yapacağız. Hep gel gel yapıyorum ya. İşte hep soruyorsunuz hocam tatlı, sağlıklı bir şeyler neler atıştırabiliriz? Buyurun, tarifi burada. Hemen malzemelerimizi sayalım. Yulafımız var. Yulafımı çekmeyeceğim bugün. Böyle kullanacağım. Çiğ kaju. Şöyle göstereyim. Çiğ kaju. Çiğ fındık. Ceviz. Oh. Hurma. Şekersiz fıstık ezmesi. Ho-ho! Bal. Bitter çikolata ve bir adet Ayhan Gözü Kızıl. <laughs> Hemen başlayalım. Ne yapacağım? Kuru yemişlerimi parçalayacağım. Aa, en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Protein tozu. Çünkü protein oranı çok yüksek olsun istiyoruz. Bu arada fırınımı iki yüz derecede ısıtmaya başladım. Kendi kendine ısındıktan sonra Bismillah deyip onu da başlatacağız. Şimdi hurmamı atıyorum. Parçalansın diye. Hepsini blenderımıza koyacağız. Hızlı bir tarif. Sıkıntısız. Protein tozumu en son koyacağım içlerini. Biraz da yer fıstığımı da aslında koyabilirim.
Üstüne de sürebilirdik.
Hı?
Üstüne de sürebilirdik en son.
Bol kepçe. Ayhan Usta. Aynen öyle. Bunlar kötü bir görüntü oluşturmasın. Hemen buraya koyduk. Malzemelerimiz okey. Bu kadar. Hemen bakacağım. Tam istediğim gibi kıvamını görün istiyorum. Bakın. Çok toz halinde değil. Burada göstereyim. <laughs> Çok toz halinde değil. Parça parça. İçerisine ne yapacağım? Bunu aldık buraya koyduk. Çünkü onda işimiz kalmadı. Protein tozumu koyuyorum.
Yulafımı koyuyorum. Şimdi bir kaşıkla karıştıracağım bunları. Çok böyle toz halinde olsun istemiyorum. En son bal koyacağım içerisine. Şimdi sıra balda. Hop. Bol kepçe Ayhan Usta. Enerji bombası da diyebilirsiniz buna kısaca. Antrenman öncesi muazzam patlatır. Gayet güzel. Hem protein hem lif açısından çok zengin oldu arkadaşlar. İçerisinde kesinlikle basit şeker yok. Kullandığım protein tozu da izole. Gayet güzel. Bu iş tamam. Bu kadar. Tabi biraz yordu. Biraz kollarımız da damarlandı ama. <laughs> Süper. Şimdi eldivenimi giyeceğim. Evet, eldivenlerimizi giydik. Şimdi artık işlemler elimizde olacak. Ya gel beni ye diyor şu an ya. Gel beni ye. Köfte yoğurur gibi yoğuruyoruz arkadaşlar. Şimdi kıvamını size göstermek istiyorum. Bakın. Yulaflar tane tane ve içerisindeki cevizdi, kajuydu, fıstıktı. Hepsi ağzımızda hissedebileceğimiz büyüklükte. Yani toz halinde getirmedim kasten ki yerken zevkli olsun. Bunu nasıl paketlemek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bunu soğuk da yapabilirsiniz. Sıcak da pişmiş de yapabilirsiniz. Ben pişmiş halini yapacağım. Huhu. Arkadaşlar marketlerde bunun zararlarını yiyorsunuz. Burada tamamen faydalı. Ekstra sıkıntısı olacak hiçbir şey yok içerisinde. Tatlı krizlerinde falan kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bir de ayrıca ben bunun üzerine ne yapacağım şimdi? Hindistan cevizi tozu dökeceğim. Ve şu arasını kasten böyle dikkatini çekiyorsa boşluk bıraktım. Buraya bitter çikolata pıt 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 taneleri koyacağım. Piştikten sonra erisin üstünde diye. Ardından dolaba koyacağım piştikten sonra. Bir iki tanesini sıcak yerim sizin için. Bugün Hakan hocam da kameranın arka tarafında iki kamerayı birden idare ediyor sağ olsun. Teşekkür ediyorum. İlk ona tattıracağım. Şimdiki. Elimizi değirmeden hiçbir yerimize.
Çıkarttık. Şimdi benim burada Hindistan cevizi tozum. Bu önemli. Ben ayrıca tarçını da çok severim arkadaşlar. Tarçını da koyacağım üzerine. Şöyle güzelce. Yediğimiz şeylerin göze de hitap etmesi lazım. Tarçını da koyalım hocam. Ben hem enerji verir.
Güzel olur.
Hem tadı da güzel. Ama bir saniye bu. <laughs> Kimyon. Az kalsın kimyon koyacaktık. <laughs> Yep. Oh, kokusu bile güzel. Evet arkadaşlar. Şu an hazır. Fırına koyacağız, pişireceğiz. Ardından misler gibi yiyeceğiz. Hadi bakalım, piştikten sonra görüşürüz. Fit tarifimiz pişti. E, damla çikolatam kalmadığı için ben de normal bitter kare çikolata üzerinde şu an görüyorsunuz eritiyorum. Şimdiden herkese afiyetler olsun. Soğumaya bırakacağım ben. Biraz soğuduktan sonra da dolaba koyacağım. Biraz donduracağım. Ardından da kahve ile beraber mis gibi yiyeceğim. Herkese afiyet olsun, bol bol kas olsun, protein depolarınız olsun, amino asitleriniz, kaslarınızı yenilesin inşallah. Farklı bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ne diyoruz? Ne yersen öyle gözükürsün.